Samsunspor'dan Anthony Musaba'yı kadrosuna katarak transfere hızlı bir giriş yapan Fenerbahçe, İtalya Serie A ekibi Lazio'da forma giyen Fransız orta saha oyuncusu Matteo Guendouzi'nin transferinde de mutlu sona ulaştı. Devre arası transfer döneminde kadrosunu güçlendirmek adına çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, yirmi altı yaşındaki orta saha oyuncusu Matteo Guendouzi'nin transferini tamamladı. Bugün İstanbul'da olacak. A Spor'un haberine göre, Fenerbahçe'nin dört beş yıllık anlaşma sağladığı Matteo Guendouzi, sekiz Ocak Perşembe günü on üç otuz civarında İstanbul'da olacak. Fransız Yıldız'ın, Süper Kupa finalinde Galatasaray ile oynanacak maçta kadroda olması bekleniyor. Takım arkadaşlarına veda etti. İtalyan basınından Calciomercato, Fenerbahçe ile anlaşmaya varan Matteo Guendouzi'nin geçtiğimiz gün takım arkadaşlarına veda ettiğini duyurmuştu. Bu sezonki performansı, yirmi altı yaşındaki Fransız orta saha oyuncusu, bu sezon Lazio formasıyla çıktığı on altı resmi maçta iki gol ve bir asistlik katkı sağladı.